Devrim Arabaları Müzesi'nin önündeyiz. Şimdi devrim arabaları ile milli mücadelenin ne alakası var derseniz anlatayım. 10 Temmuz 1921 Yunan ordusu İnönü mevzilerinde ciddi bir yenilgi alır. Bunun üzerine Ankara ordusunu ortadan kaldırmak ve Ankara'ya gitmek için yeni bir plan yapar. Bu plan direkt Atina'daki Yunanistan Başbakanı, Kralı, bütün genelkurmay ile birlikte yapılan bir plandır. Amaç Türk ordusunu ortadan kaldırmak, tamamen bitirmek. Bunun için İnönü mevzilerinde sıkıntı yaşadıklarını bildikleri için geniş bir harekat planı düzenlerler. Bu harekat planı hatta daha sonra Mustafa Kemal Meclis'te söyleyecektir. Japonya-Rusya Savaşı'nda Mukden Muharebesi'nde yapılan harekat planı ile aynıdır. Bu plan içerisinde yapılan mantık şu. İnönü mevzilerinde Türk ordusu oyalanılacak. Afyon, Uşak, Kütahya üzerinden Eskişehir arka taraftan dolaşılacak ve bu bölgeler tamamıyla ele geçirilecek. Türk ordusu da kapana kısılacak. Bu plan aslında tutar. Çünkü İnönü mevzileri önünde yapılan sahte saldırılar İsmet İnönü'yü oyalar. Ve Eskişehir Kütahya Muharebelerinde Türk ordusu bir yenilgi alır. Bunun üzerine Mustafa Kemal Paşa, İsmet Paşa'dan izin alarak karargaha gelir ve Türk ordusunu Sakarya Nehri'nin doğusuna çekmek ister. Orada şunu söyler İsmet Paşa, bu bir yenilgidir, geri çekileceğiz, ne yapacağız diye sorduğu zaman Mustafa Kemal şunu söyler. Ben onları milletin harimi İsmet'inde boğacağım. Eskişehir o zaman bir ulaşım noktası. Şimdi de aynı şekilde demir yollarının kesiştiği bir yer. O dönem demir yolları için yapılan parçaların, yapılan tamiratların olduğu yer şu an arkamda bulunduğumuz, şu anda devrim arabalarının müzesi olan CER Atölyesi. CER Atölyesi'nde imalat-ı harbiyeye destek olmak amacıyla pek çok parça yapılıyor. Bu parçalar mesela örnek söylüyorum, mütareke sonrası kaması alınmış toplarımız var. Bu kaması alınmış toplarımızın kamaları burada tamir ediliyor ve yaklaşık 100'e yakın top burada tekrar kullanılır hale getiriliyor. Bu topların kamalarını yapabilmek için malzeme yok. Makina kısıtlı. O zor şartlarda demir yolu raylarını eriterek o top kamalarını yapıyor buradaki mühendisler. Ve Eskişehir işgal edilince buradaki CER Atölyesi Ankara'ya taşınıyor. Ankara'da Süvari Birliği'nin bir ahırına yerleştiriliyor. O ahırda tekrar imalata başlıyorlar. Daha sonra Eskişehir kurtulduktan sonra tekrar yerine geliyorlar. İşte CER Atölyesi'nin yeri burası. Peki o CER Atölyesi o zaman top kaması yapmış, trenleri çalıştırmış. Daha sonra ne yapmış? Devrim arabaları.